Herkese merhaba. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş. Burada hazır ana ile bölmüş olduğum bir kovan var. Aslında hazır ana ile bölmedim. Bunu bir yirmi yirmi beş gün önce ee, bal sağımından sonra, yani on beş yirmi gün oldu. Bal sağımından sonra böldüm katlı bir kovanı. O kovan ana arısını çıkarttı. Sonra on gün geçti, on beş gün geçti. Baktım ana arı çiftleşmedi. Yani iki hafta üst üste kontrol ettim. Ana arı çiftleşmedi. Ben de kafeste hazır ana ile böldüm. Kafesin içine bırakmıştım. Ee, çarşamba günü, yani on iki, on iki mi oluyor? on beş mi oluyor? Çarşamba günü, işte bundan önceki çar-, çarşamba herhalde ya on beş ya on altı. Ee, ana arıyı serbest bıraktım direkt. Akşamüstüydü. Ben kontrol ettiğimde, e, yarım saat sonra ana arıya bir şey yapmamışlardı. Şimdi birlikte bakacağız. Öbür ana arıyı aldım. Yani baktım ana arı çiftleşmiyor. İki hafta geçti. Elimde de hazır ana var, vardı. Hazır ana almıştım. Ee, karniyol. Onunla anayı öldürdüm, öbür ana arıyı aldım, attım. Çiftleşmiyor baktım. Dedim seninle uğraşamayacağım çünkü kovan yalancılama ihtimali yükselmeye başladı. Yavru yok, kapalı yavru yok. Ben de hazır anayla, hazır anayı kafesle verdim. Ee, bir hafta kaldı içinde. Bir hafta sonra geldim. Ana arıyı direkt serbest bıraktım. Zaten içeride uzun süredir ana olmadığı için yumurta da yoktu. Yüzük de yapamıyorlardı. Mavi boyalı bir karniyol ana arıydı. Bakın burada yavru yeri açmışlar, muhtemelen ana arı var gibi. Yumurta göremedim henüz. Şimdi işte bu koloni gelişecek. Yani zaten kapalı yavrusu da tükendi. Çünkü böldüğümde vardı. üç de kapalı yavru vardı. Yani on beş yirmi gün oldu böleli. Evet, ana arı burada. Bakın geziyor. Ana arıyı kabul etmişler. İki, iki tane böyle ana arıyla, hazır anayla bölme yaptım. Diğer kovanı da e, anasız böldüm. Direkt ana arıyı içine koydum. Bir hafta durdu. Onlar yüzük yapmıştı. Yüzükleri bozdum. Ana arıyı serbest bıraktım. Yine akşamüstüydü, aynı gündü. Ee, ana arıyı daha sonra bulamadım. Üstüne yoğunlaşıyorlardı. Ona da video çekmemiştim.
Evet. Evet, ana arı kabul edilmiş. Yalnız işte arı desteklenecek. Şu an yumurtaya geçmiştir o ana arı. Yumurta atmıştır buralara. Evet, günlük yumurtayı doldurmuş arkadaşlar. Buralar komple günlük yumurta. Güzel. Bu şekilde zaten hava sıcak. Yani üşüme şu bu riski olmaz. Artık bal sağımı da bitti. Arıları aldığımız balın karşılığında şurup veriyoruz. Strese girmesinler diye. Evet, hazır ana ile yapmış olduğum bölme kabul olmuş arkadaşlar. Bu da kafes. İçinde biraz kek var. Almadım. Dursun yine şurada üstünde. Keki yesinler. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bölme işlemimiz kabul olmuş. Kovanı kapatalım. Hemen diğer kovana geçelim. Onun ana arısı kabul oldu mu acaba? Görememiştim çünkü sonra. Hemen bunu kapatalım, öbür kovana geçelim. Diğer kovanımız da buydu. Bunu da bölmeye aldım. beş çıta kapalı yavrulu, ballı, polenli, hepsi karışık. Bölmeye aldım. Direkt ana arıyı verdim. Bir hafta kaldılar. Geldim, dört beş tane yüzük yapmışlardı. Yüzükleri bozdum. Bir hafta kaldığı için dedim tekrar tekrar yüzük yapamazlar. Ana arıyı kabul ederler diye uğraşmadım. Kek kısmını açmadım. Göreyim hem dedim. Direkt serbest bıraktım. yirmi dakika sonra kontrol ettiğimde ana arının üstüne çullandıklarını gördüm. Sonra ana arıyı kurtardım. Dedim kafese geri alayım. Sonra bulamadım arkadaşlar ana arıyı. Akşam da oluyordu. Mecburen öyle bıraktım gittim. Ya ana arıyı öldürdüler. Yeniden yüzük yaptılar. Varsa yumurta. Ya da sonra kabul ettiler, bilmiyorum. Burası duvar çıtası ballı. Yani bakacağız, göreceğiz. Kabul olmamış da olabilir. Daha sonra belki kabul etmiş de olabilirler. Ama ana arıyı öldürecek gibi üstüne toplanmışlardı, gördüm. Şu an yüzük yok. Zaten yüzük çevirebilecek yumurtaları var mı bilmiyorum. Kapalı yavrular sökülüyor. Kapalı yavrusu var. Yumurta, yüzüğe çevirecek yumurta varsa yüzük yapmışlardır eğer ana arıyı kabul etmemişlerse. Evet, yüzük var. Bu çıtada gözüküyor. Demek ki ana arıyı kesmişler arkadaşlar. Evet, bakın. Yüzük dolu bu çıtada. Demek ki ana arıyı öldürmüşler. Kendilerinin e, yumurtaları olduğu için kabul etmiş, kabul etmemişler. Yani bu da benim acemiliğime geldi. Bayağı bir yüzük var. Evet, bu yüzüklerden eleyeceğiz. Ana arıyı öldürmüşler.
Yani ana arıyı öldürmeseler bu yüzükleri yapmazlardı. Ben aslında acemilik yaptım orada. Yanlış yaptım. Ana arıyı bir hafta daha kafeste bırakacaktık. Bırakmadık. Evet, bu da kapalı yavru. Ana arı yoktur diye tahmin ediyorum. Evet, burada da bir yüzük var. İçi dolu. Kocaman bir kurtçuk var içinde bakın. Sütü de az. Evet, bu yüzükleri temizleyeceğiz. Bir iki tane yüzük bırakacağız. Şu küçükler bir işe yaramaz zaten. Kapanmış olanları bozalım. Kapanacak olanlar kalsın. Bakalım. Evet, bizim acemiliğimizden, yanlış yapmamızdan ana arı gitti. Kestirdik yani. Aslında kafeste ana arı verirken ben e, kendileri yapmadığı için önce ana arıyı vermiyorum, bölüyorum. yedi sekiz gün sonra yüzükleri bozup bunların yumurtadan çevirebileceği yüzük kalmadığında ana arıyı kafeste veriyorum. Hemen verdim. Ama olmadı. Demek ki yumurta varmış içinde. Ana arıyı kabul etmediler. Evet. Şimdi yüzüklerin içinden seçeceğiz. Ya da diğer kovanla mı birleştirsem, hiç uğraşmasam bu zayıf bölmeyle. Evet, diğer kovanla da birleştirilebilir aslında. Yüzükler bozulup propolis tuzağıyla bir hafta kalsa birleşirler. Evet, burada bir sürü yüzük var ama bu yüzüklerin hepsi küçücük. Kapananlar küçük. Silkeleyelim şöyle. Zaten fazla arı yok da. Bakın. Hep küçük. Yani şunları bozalım da en azından. Kapananları falan. Evet, şuralarda var. Şunu da bozalım. Şu biraz büyük gibi. Çok küçük bu yüzükler. Yani bunlardan doğacak ana ne olur? İki tane burada kalsın. Çok da büyük bir şey olmaz. Burada da böyle. Hep küçük. Çünkü arının kuvveti de kalmadı. Nüfusu da az. Kapatmış bakın yüzükleri hep bozdum. Evet. İki tane bıraktım. Bundan bir çıta da alabilirim. Belki sıkıştırırım. Yani bu mevsimde işte doğup çiftleşmesi sıkıntı oluyor diye hazır ana aldım. O da yanlış işlemden dolayı hallettiler anayı. Bu çıtayı bundan alabiliriz aslında.
Diğer bölmeye verebiliriz. Kapalı yavrulu. Bunu alalım. Biz hiç uğraşmayalım. Çünkü bunlar o yüzükleri sütlesinler. Dört çitiye indirelim bunu. Evet, ikinci bölmemizde ana kabul görmedi. Bu şekilde arkadaşlar. Biri benim hatamdan oldu. Yani yüzde yüz benim hatamdan. Çünkü böldüm. Bir hafta beklettim. İçine hemen anayı verdim. Bir hafta sonra yüzükleri bozdum. Aslında ana halen kafeste kal kalsaydı, şimdi bugün geldiğimde şu anki yaptıkları yüzükleri de bozardım. Bundan sonra yüzük çevirebilecek şeyleri yoktu. Bir sonraki kontrolde kek kısmını açardık. Yani bir sekiz dokuz gün içinde tutmak gerekiyordu ana arıyı. Sağlık olsun. O iki memeden çıkartsınlar ana arı. Bakarız çiftleşmezse zayıf kovanlarla birleştiririz. Yani böyle zayıf kovanlarla uğraşmak istemiyorum. Durum bu arkadaşlar. Bölme kovanlarından iki tane. Biri arkadakiydi. En arkada kahverengi. Biri de bu. Şimdi bu kovanların hepsini kontrol edeceğim. Ee, bal hasadı yaptım. Öbür dört kovan olan arımın olduğu bir yer var. Ondan bakın orada plastik kabın içinde petekleri yalatacağım. Bu katlara vereceğim. Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar, hoşça kalın. Hazır ana ile kovan bölme işlemi diyelim. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı, bol bereketli sezonlar diliyorum.